Ben davet için çok teşekkür ediyorum. metin dışında söyleyeceklerim şunlardır. Sol olarak Kıbrıs sorununun çözümüne bir şey bulmalıyız. Bir birlikte olup Kıbrıs soruna çözüm bulmalı ve sonrasında bunu devam ettirmeliyiz çözümden sonra da. Bu konferans Sa bu konferansta solun çabaları ile ilgili bir e, meseleler vardır. Bu çerçevede farklı e, farklı tartışmalar oldu, farklı sonuçlar çıktı sabahtan beridir. Bunlar önemli katkılardır, önemli görüşlerdir bu şekilde çeşitli çözümler bulup e, olumlu bir şekilde ileriye gidebiliriz. İlerici sendikal hareket kurulduğu günden itibaren etnik kökeni ve dinine bakmaksızın tüm emekçileri saflarına katmayı olmazsa olmaz olarak görmüştür. Birlik, beraberlik, işbirliği, kardeşlik ve mücadelecilikle ilk çetin mücadeleler 8 saat çalışma, temel, temel çalışma şartları ve insani çalışma koşulları için verilmişti. Kıbrıslı Türkler kendi sendikalarını kurduklarında bile birlik olmanın ve ortak bir şekilde mücadele etmenin gerekliliği ortadaydı. 40'lı yıllardaki büyük ortak 30'lı yıllardaki büyük ortak grevlerle verilen çetin mücadeleler oldukça önemli göstergelerdi o dönemdeki bu görevlerle çalışma şartları ile ilgili önemli hakların ve emekçilerin yaşam kalitelerinin aşamalı olarak artmasının temelleri atılmıştı. Bahsettiğim bu kazanılmış haklar toplu sözleşme, örgütlenme ve toplu görüşme hakkı, eşel mobil, sosyal güvenlik ve bunlar gibi birçok haklardı. Maalesef ayrılıcılık yanlıları, kin ve anlaşmazlık tohumlarını ektirdiler. Ardından trajik iki toplumlu çatışmalar ve cinayetler vuku buldu. Bunlar da darbeyi ve Kıbrıs'ı bölen Türk istilasını getirdi. PEO o zamandan beridir Kıbrıs'ın yeniden birleşmesi amacıyla emekçilerin ve halkın birleşmesi politikasını sürdürerek önüne çıkan tüm zorlukları aldırmaksızın temasın, işbirliğinin, yeniden yakınlaşma ve dostluğun peşinde koştu. İşte bu yüzden ortak olarak kabul edilebilecek bir çözüm bulunması çabalarına katkı koyacak koşullar oluşturmaya çalıştı. Bugün bu kez 41 yıldır yapamadığımızı yapmayı başaracağımız doğrultusunda haklı bir iyimserlik oluşmuştur. Kıbrıslı Türk işçi arkadaşlarımızla temas içerisinde olan bizler onların korkularını, kaygılarını ve ihtiyaçlarını anlıyorduk. Kıbrıs Rum işçi arkadaşlarımız için de aynı şey geçerlidir. Buradaki sorunsal, çözüm istemeyenlerin yürüttükleri aralıksız propaganda ile bizim bu anladıklarımızı emekçi yığınlarına ve halka iletmemizi engel olmak için her şey yapmalarıdır. Ancak bir şekilde bildiğimiz bir kesin bir şekilde bildiğimiz bir şey varsa o da çözüm ve yeniden birleşmenin ardından ne istediğimizdir. Bunu herkesin duyacağı şekilde yüksek sesle dile getirmeliyiz. Bu yolla çözümü engeller olmadan Ancak bu yolla yürüyebilir, barışı sağlayabilir ve herkesin birbirine saygılı olduğu topluma dair hayallerimizi gerçekleştirmek adına uğraş verebiliriz. Birleşik Kıbrıs'ta emekçilere yönelik bu noktaların sağlanmasının şart olduğunu Bugünden bilip farkında olmamız gerekir. Bu noktalar şunlardır. Tek ekonomi ve dengeli kalkınma. Emek piyasasına eri, eşit erişim, ortak istihdam politikası. Tek sosyal güvenlik sistemi. Aynı sosyal güvenlik sistemi. Adada yaşayan herkes için genel sağlık sistemi. Eğitime özgür ve eşit erişim hakkı. Ayrımcılığa karşı sonuç getirici bir şekilde mücadele edilmesi ve eşitliğin sağlanması, nüfusun hassas kesimlerine e, toplumsal koruma sağlanması. Az önce belirttiğim temel ilkeler federal devletin anayasası ve yasal düzenlemelerinde yer almalıdır. Bu temel ilkelerin en azından emekçileri ilgilendiren boyutlarıyla pratikte uygulanmasını sağlamak, ve adil bir toplumun oluşturulmasına katkı koymak sınıf sendikacılığı hareket olarak bizim yükümlülüğümüz ve görevimizdir. Adil toplumun temel özelliği üretilen servetin adil bir şekilde paylaşımıdır. Bu konuda çok çetin bir mücadele vermek durumundayız. Bu mücadele ancak sınıf odaklı örgütleri güçlendirmekle ve Kıbrıs sorun ve Kıbrıs Türk emekçilerin ortak eylemiyle başarıya ulaşır. Her şeyden önce tüm emekçiler emek piyasasına serbestçe ulaşabilmelidirler. İstihdam ile ilgili olarak tek politikada diretmeliyiz. Sömürü ve ucuz iş gücü olgularına karşı duymalıyız. işsizliği ortadan kaldırmalıyız. Emeğin serbest dolaşımı ve tercih hakkı ile yerleşim hakkı sağlanmalıdır. Emik ilişkileri sistemi tek olmalı ve şu haklar tanınmalıdır. Örgütlenme hakkı, toplu görüşmelerin yapılması ve toplu sözleşmelerin imzalanması hakkı, U Uluş uluslararası sözleşmeler, uluslararası çalışma bürosunun tavsiye kararları ve Avrupa Birliği mü müktesebatının uygulanması. sendikal hareket, toplu sözleşmeler ve yasalar aracılığıyla yurdun tüm ekonomik yaşam alanlarında maaş ve ücret belirlemeye ilişkin birleşik sistemin uygulanmasını talep etmelidir. Toplu sözleşmelerin uyumlaştırılması hedefiyle haklar ve şartların karşılaştırılması yönünde yapacak çok işimiz vardır. Bunlardan bazıları maaşların e, e, yüksekliği durumu, eşel mobil, 13. maaş, çalışma saatleri, ihtiyaç sandığı, dinlenme saatleri, sağlık, refah, güvenlik ile ilgili programlar ve bunlar gibi konulardır. Emek ilişkilerini ve emekçileri ilgilendiren bir diğer önemli kısım çalışma yasasıdır. Bu yasa aşağıda sıraladığım konular gibi çok ciddi konuları kapsayacak sosyal güvenlik, emeklilik aylığı, işsizlik maaşı, hastalık parası ve bu gibi şeyler. işe son verilme konularının düzenlenmesi yani tazminat ve bu gibi konular. Çalışma alanında çalışma alanında güvenlik ve sağlık. Maaşların korunması, asgari ücret, erkek ve kadınlara eşit ücret ve eşit muamele, hanalık izni ve vayin izni ve bunlar dışında onlarca düzenleme. Emekçilerin ekonomik krizin ağırlığı altında ezildiği bugünkü koşullarda iş yasası her alanda toplu sözleşmeyi zorunlu kılacak şekilde genişletilmelidir. Sonuç olarak işveren ve sermayenin önceden birleşmiş olduğunu ne dine ne de etnik kökene baktıkları göz önünde bulundurduğumuzda çetin bir iş bizi beklemektedir. Peo, Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türk emekçilerin müstakbel Birleşik Kıbrıs toplumunda hak ettiği yeri almaları için kendi payına düşen sorumluluğu yerine getirmeye her zamanki gibi hazırdır. Teşekkür ederim.